Tutmamış bak. Öbürleri tutmuş. Bunlar tutmuş bak. Tamam mı? Ben şimdi aşıya başlayacağım. Yabani ahlat. Tamam mı? Aşı yapılmadan önce ahlatları seçiyorum ben. Seçtikten sonra armut, ahlata armut atabilirim. Başka olmaz. Ama bu aşıyla birlikte ne verecek? Armut verecek. Güzel armut. Ağacı kestim. Önce temizliyorum. 3-5 güne kadar gayrı bunun zamanı da geçiyor. Biliyor musun? Kabuk kabuğa denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ağaç bunu ne yapıyor? Kendiliğinden sıkıyor. Şu anda aşımız hazır. İyice elimle iyice yediriyorum. Çünkü hava almayacak hiçbir zaman için. Bu vadide yürürken aklıma bu aşı işi geldi. Ben burada hem vakit geçiririm, hem insanları eğittiğim gibi bu ağaçları da tazelerim, yeşillendiririm. Vadiyi yeşillendireyim diye dedim. Yani ülkemizi çöllükten kurtaralım. Sonradan ben öğrendim ki buranın devlete ait olduğunu, millete ait olduğunu öğrendim. Ondan sonra dedim ki bunları ben aşılayayım. Çoluk çocuk, kimin çoluğu çocuğu olursa yesin, gölgesinde otursun. Bir tarım öğretmenimiz kız ve erkeklere böyle gösterdi. Siz köye gideceksiniz, size sorarlar. Aşı biliyor musun? Hocam benim bir ağaç var, bunu aşılıyor falan. Ben dedi size göstereyim. Bir de dedi, kitapta da vardı zaten, bunun tarım dersi vardı bizim. O kitaplarda da var. Kitaptan ziyade dedi ben size göstereyim dedi. Adam eline bıçağı aldı. Böyle malzeme de getirmiş. O şekilde bize öğretti. Yani bunu bilenlerin bütün hepsi yapsın. Sadece ben değil, ben Mustafa Orhan değil. Başka öğretmenler biliyorsa, başka kişiler biliyorsa gelsin böyle kırdaki ahlatları 3-5 tane. Her yıl 3-5 tane ahlat aşılasa yeter. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur hesabı. Bakıyorum ki ne yapıyorum? Bunu Ağustos'un 5'inde falan çözeceğim. Bunu. Çözmezsem ne olur? Olmaz. Küflenme yapar. Şimdi şöyle koyuyorum ki davası ne yapmasın buraya? Gelin.
Haydi. Tamam, tamam.